BAYRAKLI'DA iki adaydan ateşkes buluşması.
Evet, değerli Bayraklı hemşehrilerim ve İzmir kamuoyu dün üzülerek bazı olaylara tanık oldu.
A K P'nin seçim araçları C H P adayı İrfan Önal'ın pankartlarını toplatırken görüntülenmişti. Olayın ardından gerginlik arttı ama barış eli de uzandı. A K P'li Bilal Kırkpınar C H P Seçim Koordinasyon Merkezi'ne gitti, İrfan Önal'la buluştu.
Cumhuriyet Halk Partisi adayı kıymetli kardeşim İrfan Önal'ı bizzat ziyaret ettim. Dün gece yarısı hoş olmayan görüntüler bana da ulaştırıldı. İsmimizin yazılı olduğu bir araca İrfan kardeşimin ayaklı panoları konulmuş şekilde ve kendisini gece aradım ve işine son verdim.
Yerel seçimler öncesi iki tarafın da itidalli olması gerektiğine vurgu yapıldı.
İzmir kamuoyunda da dün bu tatsız olay bir büyük hadiseye dönmüş durumda. Her şeyden önce yapılan bu emeğe bir haksızlık, bir nezaketsizlik olarak bizler de değerlendiriyoruz. Başkanımızın da bu noktada bugün arayıp Bilal Bey'le bir araya gelip bundan sonra da bu olayların yaşanmaması noktasında kendi çalışmalarımızı, hizmetlerimizi Bayraklı kamuoyuna, İzmir kamuoyuna anlatabileceğimiz, anlatacağımız bir süreç olmasını temenni ediyorum.
İki aday da birbirine sarıldı, ortaya centilmenlik görüntüleri çıktı.
Tekrardan kendilerine teşekkür ediyorum. Sağ olun.